Fast travel yapamam. Şimdi sağdaki görevlerden ne kaldı? Talk to Grafton Mayor. Sen şey görevi değilsin. Ha, şuradaydı. Evet. Talk to Grafton Mayor. Evet. Buraya geldiğimize göre. Benim ellerimde eldiven yok muymuş ya? Daha yeni fark ediyorum. Şimdi burada şeyler vardı. Mutantlar vardı. Orkalar yani bildiğimiz. Ha, ben yolun karşısına gitmişim. Mayor oradaymış peki. Burada dev elemanlar vardı. Onlardan daha tehlikeli bir şeyler daha vardı diye hatırlıyorum sanki de. Umarım yanlış hatırlıyorumdur. Yani
Attention, this is Grafton's mayor with a priority message.
event bölgesi burası bu arada. Yani her yerde event bölgesi var.
Workers are planning an illegal protest here in Grafton. Ladies and gentlemen, I hereby deputize any and all armed citizens to quell this impending riot.
Heh, sıçtık.
Grafton Steel is a major contributor to my campaign, and therefore could not possibly be guilty of everything they say.
Takılma geri zekalı her noktaya. Yerdeki en küçük çıkıntıya takılıyor ya. Onlara dalsam yalnız burada çok kalabalıklar ya. Talk to Grafton Mayor. Aa, burasıymış lan. Vallahi gelmişim bile. Topla topla topla, ne var topla.
Someone there? Well, it was nothing.
Yap. Hiç kimse yok burada, o senin hayal gücün. Yalnız buraya gelirsen çok kötü patlatırım kafanda şeyi, shotgun'ı. <clears throat> Bunlardan feci tırsmıştım. Ulan dedim bunlar ölmez kolay kolay değil de yine şey değilmiş bunlar çok. Çok büyük bir sıkıntı değilmiş. Ve
Overseer's Log, Grafton.
Overseer Log buldum bir tane daha.
The mayor of Grafton used to be the automated assistant, and it's gone Completely mad. Still trying to run the town.
Mayor buymuş.
Even holds elections for
Mayor neydi? Belediye başkanı mıydı? Yönetici miydi?
Built these machines to do things without us.
O tarz bir şey. Su parkındaki şeyi aç. Ay, görevlere bak. Bunlar eventler değildi değil mi? Ha, Mayor. Bütün buranın mayor'ı. Okey, tamam. Bu onların hepsi şey, tek görevin. Aynen. Bak sağda Bureau. Çok ilginç bir kelime. İlk defa görüyorum. Bureau of Tourism diye. Onun altında tek tek yazıyor. Onların hepsini yapmamız gerekiyormuş. Onun da altında install Type T Fuse. O başka bir görevden kalma. O zaman buradaki level seviyesi ne acaba? Ne oluyor? Ne bitiyor? Buralar kelek mekanlar ya. <laughs> Hiç gitmek istemiyorum oraya. Burada ne var? Event. Ha, Tea Time event'i. Event'e gitmek de paralı mı? Yok. Hadi gidelim oraya. Bakalım buradaki elemanda. Aynen, boruları koruyacağız burada.
Attention citizens, nuclear strike imminent.
Oo, biri nükleer bomba atıyor değil mi?
Please exit the area at your earliest convenience.
Nereye atıyor? Buraya atıyor. Okey.
Thank you for your cooperation.
Sen o ikisini koruyorsun galiba. Bu boru
Gracious. Shame such violence is required to get a proper cup of tea. What is the world coming to? Water temperature in the boilers is now 178.63214 degrees. Just a little bit longer.
orası temiz.
İyi, 3 tane, 3'ü de temiz gözüküyor şu anda. Ha, 5 dakika boyunca koruyacakmışız. Hay ağzına tüküreyim. Lan yine almışsın adi bir şey. 66 level'sın bir de. Evet. Böyle. Aa, bitti. Yes. Purified Water aldım. O iyi oldu. Ve şey açıldı. Nerede o? The Legendary Run. Burada bir şey daha açıldı. Bir seviye daha. Wood Chili Armor. Okey, aldım. Bir de böyle seviye atladıkça mı artık ne yaptıkça bilmiyorum. Böyle ödüller var. Güzel olmuş ama o. Uuu, atom bombası düştü. Evet, atom bombası attılar oraya. <laughs> Güzel yapmışlar ama. Şu anda oraya ciddi mesafede uzağız ama yine de böyle gözükmesi harika. Bak, ben buradayım. Atom bombası ta buraya düştü.